Evet arkadaşlar, biz 6. ünitemizle bu döneme başlamıştık. 6. ünitemizin ismi ise Occupations, yani mesleklerdi. Biz bu ünitede meslek gruplarını öğrenmiştik. Örneğin burada da şimdi resimlerden tek tek bakıyoruz. Doctor. Doctor ne demek? Doktor. Sonrasında baker, fırıncı. Daha sonra waiter, garson. Erkek garsonlar için waiter, kadın garsonlar için waitress diyorduk. Daha sonra cook ya da chef, aşçı. Hairdresser, kuaför. Tailor, terzi. Astronaut, astronot. Dentist, dişçi ya da diş hekimi. Daha sonra architect. Architect, mimar demekti. Teacher, hepinizin bildiği gibi öğretmen. Artist, ressam ya da sanatçı. Mechanic, tamirci. Lawyer, avukat demekti arkadaşlar. Manager, müdür. Engineer, mühendis. Policeman, polis ya da polis memuru. Actor, oyuncu. Actor'ı erkek oyuncular için kullanıyorduk. Kadın oyuncular için actress diyorduk. Housewife, ev hanımı. Salesman, satış görevlisi ya da tezgahtar. Salesman erkek satış görevlileri için kullanılıyor. Saleswoman ise kadın satış görevlileri için kullanılıyor. Yani her ikisi de satış görevlisi ya da tezgahtar demek. Singer, şarkıcı. Scientist, bilim insanı. Driver, şoför. Nurse, hemşire. Farmer, çiftçi. Worker, işçi. Pilot, pilot. Waitress ise biraz önce söylediğimiz gibi garson ama kadın garsonlar için kullanıyordum. Şimdi ise bu ünitede daha sonra can ve can't yapısını öğrenmiştik ve bunları mesleklerle ilişkilendirmiştik. Öncelikle birinin mesleğini sormak istiyorsam ne yapıyorum? Birinin mesleğini arkadaşlar iki şekilde sorabilirim. Meslekleri sorarken diyelim.
Şimdi ilk olarak birinci soru tipimiz "What is your job" ya da "What is your occupation?" Hem occupation hem job iş, meslek anlamına gelir. İşin ya da mesleğin nedir gibi. Birincisi bu. İkincisi ise "What do you do?" Bunların her ikisi de bana mesleğin nedir sorusunu sorar. Bunlara da nasıl cevaplar verebiliriz? Örneğin bir bana "What is your job" ya da "What is your occupation" ya da "What do you do" diye sorarsa şu şekilde cevap verebilirim. I am a teacher. I teach English. Ben bir öğretmenim, İngilizce öğretirim gibi. Örneğin sorumuzun şöyle olduğunu varsayalım. What is your father's occupation? Burada ne sordum? Yukarıda "What is your occupation" dediğimde senin mesleğin nedir diye soruyordum. Burada ise "What is your father's occupation" dediğime göre babanın mesleği nedir diye bir soru soruyorum. Buna da örneğin şöyle bir cevap verebilirim. Babamın mesleğinden bahsettiğim için ya my father's occupation diye başlayacağım. Occupation is diye başlayıp buraya mesleği söyleyeceğim. Ya he is deyip burada mesleğini söyleyeceğim. Ya da my father is deyip mesleğini söyleyeceğim. Her şekilde cevap verebiliriz. Örneğin avukat olduğunu düşünelim. Diyelim ki he is a lawyer. He defends people at courts. O bir avukat, mahkemelerde insanları savunur gibi. Bir tane daha örnek yapalım. Mesela what is your friend's job? Arkadaşının mesleği nedir diye sordum. Örneğin arkadaşımızın mesleği mimar olsun. Şöyle cevap veriyorum. He is an yazdım bu kez. Architect. Neden an yazdım? Çünkü architect sesli bir harfle başladığı için ve iki sesli harfi yan yana getirmemem gerektiği için an dedim. Burada lawyer'da sessiz harfle başladığım için yalnızca e getirmem yeterliydi. He is an architect.
He designs buildings. O bir mimar, binaları tasarlar ya da binaları dizayn eder şeklinde cevap verebilirim. Şimdi ise ünitemizin asıl konusu olan can ya da can't yapısına bakacağız. Can ne demektir? Ebilmek. Yani bir şeyi yapabildiğimizi ya da yapamadığımızı ifade ederken biz can ve can't yapısını kullanıyoruz. Peki bunu nasıl kullanacağız? İlk önce cümle yapısına bir bakalım. İngilizce'de her zaman cümleler özneyle başlar arkadaşlar. Yani subject, yani özne. Daha sonra ben öznemden hemen sonra can ya da can't getireceğim. Yapabiliyorsam can, yapamıyorsam can't diyeceğim. Ve fiilimi birinci halinde, yani yalın halinde kullanacağım. Şimdi bu bizim bir nevi formülümüz. Öncelikle bir öznelere bakalım. İngilizce'de özneler nelerdir? I, yani ben, you, sen ya da siz, we, biz, they, onlar ve he, she, it ise o anlamına geliyordu. Öncelikle bu öznelerimden bir tanesini getiriyorum. Daha sonrasında eğer bir eylemi yapabiliyorsam can getiriyorum, yapamıyorsam can't getiriyorum. Sonrasında da fiilimin birinci halini, yani yalın halini kullanıyorum. Örneğin demek istiyorum ki ben yüzebilirim. Yüzebilen kim? Ben. Yani öznem ne? I. I'ı yazdım, yani öznemi yazdım. Daha sonra yüzebilirim diyeceğim için can yapısını getiriyorum. I can ve yüzmek fiilimi getiriyorum. I can swim. Ben yüzebilirim. Ne yaptım? Öznemi getirdim, can koydum ve fiilimi birinci halinde kullandım. Birinci hal nedir? Yalın hali, yani hiç ek almamış halini getirdim. Yani ben buraya swimming demiyorum, swims demiyorum. Ne yapıyorum? Fiilimin birinci halini getiriyorum. Örneğin biz Türkçe konuşabiliriz demek istiyorum. Öznem kim? Biz. O halde neyi getireceğim? We. Konuşabildiğimizi söylediğim için, yani bunu yapabildiğimizi söylüyorsam can getiriyorum. Sonrasında hemen fiilimi getiriyorum. Fiilim ne? Konuşmak. Yani speak fiili. Ne yaptım? Onu da birinci halinde getirdim. Ne konuşabiliyoruz?
Türkçe, yani Turkish. Biz Türkçe konuşabiliriz. Şimdi ise demek istiyorum ki onlar yemek pişiremezler. Onlar. Onlar ne demek İngilizce'de? They. Şimdi yemek pişiremezler diyeceğim. Can bana yapabildiğim şeyleri anlatıyordu. Can't ise yapamadığım şeyleri anlatıyordu. O halde yemek pişiremediklerine göre burada can't kullanacağım. Uzun haliyle cannot. İkisi de doğru bir kullanımdır. They can't cook meals. Onlar yemek pişiremezler. Bir de şöyle bir örnek yazalım. Diyelim ki Julia yazı yazamıyor çünkü 4 yaşında. Öznem kim? Julia. Yani she. Julia yazı yazabiliyor mu? Hayır, yazamıyor. O halde hangi yapıyı kullanacağım? Can't'ı kullanacağım. Yazı yazmak fiilim nedir? Write. Şimdi açıklamasını yapıyorum. Because, çünkü she is 4 years old. Yani ne demiş oldum? Julia yazı yazamaz çünkü o 4 yaşında.